İslam'ı laikleştirme yapılabilecek en büyük kötülük deyince kolaylıkla da yanlış anlaşılabilir. Dolayısıyla bunu biraz açmanızı isteyeceğim bu cümlenizi.
Şimdi bir şeyin başında ayet hadis olması, aktörünün Müslüman olması onun İslam olduğunu göstermez. Şimdi burada genel kuralları var bunların. Bunlar İslam uleması tarafı, Kur'an tarafından biz de görebiliriz zaten. Bunun en önemlisi Fazlur Rahman bir cümleyi ifade ediyor. Bunu Pakistanlı bir alim. İslam'ın amacı yeryüzünde diyor sosyoekonomik adalet temeline dayalı bir toplumsal düzen kurmaktır. Bu hedefe her aykırı uygulama İslam adına da olsa İslam'a aykırıdır. Onun için rahmetli Şeriati, İran'ın meşhur entelektüeli, muhteşem entelektüeli, küçücük bir kitap yazmıştır. Ben bütün izleyicilere hararetle tavsiye ederim. Dine karşı din. Der ki o tarih boyunca dinle dinsizlik mücadele etmemiştir. Allah'ın indirdiği dinlerle insanların o dini çarpıtarak ürettikleri karşı dinler mücadele etmiştir. Bugün Türkiye'de İslam dediğimizde ortaya çıkan şey ne kadar Allah'ın indirdiği İslam'dır, ne kadar türetilmiş bir İslam'dır. Esas bunun tartışılması lazım. Bence Türkiye nominal bir Müslümanlık var. Bizim halkımızın tabiriyle kafa kağıdı Müslümanlığı var. Ama uygulamaya geldiğinde tek tek Kur'an'ın emirlerine baktığımız zaman İslam'ın çok e, ciddi bir biçimde e, bir e, çarpıtmaya maruz kaldığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Ramazan da bu çarpıtma sürecine alet edildiği için Müslümanlar olarak Ramazan'ımıza da, Kur'an'ımıza da, Peygamber İslam'ımıza sahip çıkmamız lazım. Ee, Bosna Hersek'in bilge kralı rahmetli Aliya'nın bir ifadesi var. Bence bir cümleyle özetliyor. Müslümanların yeniden Müslüman olma ihtiyacı var.
Peki. Bir